İnka İmparatorluğu milyonlarca konu ve on binlerce savaş eğitimi almış savaşçıya sahip güçlü bir güçtü. Başında mutlak otoriteye sahip olan ilahi hükümdar Sapa İnka bulunuyordu ve onun sözü tartışılmazdı. Ancak her şeye rağmen bu devasa imparatorluk iki yüzden az adam tarafından yok edildi. Yarım yüzyıl boyunca Güney Amerika tarihini şekillendiren bu olağanüstü olayın gerçeği kimse tarafından bilinmiyordu. on dördüncü yüzyılda İnka İmparatorluğu And Dağları boyunca geniş toprakları fethederek göklere doğru bir genişleme sürecine girdi. on altıncı yüzyılın başlarında Tawantinsuyu ya da Dört Köşenin ülkesi olarak bilinen bu imparatorluk, Güney Amerika'nın batı kıyısının büyük bir kısmını kontrol ediyordu. Bu, Kolomb öncesi Amerika'nın en büyük imparatorluğu olup, Sapa İnka'nın mutlak otoritesi altında yöneticiler, soylular ve bürokratlar tarafından yönetilen karmaşık bir sistemle idare ediliyordu. İnka İmparatorluğu, kendi çeşitli halkları arasında otuzdan fazla farklı dilin konuşulduğu bir kültür erimesiydi. Kontrolü sağlamak için İnka, fethedilen bölgelerden erkekleri zorunlu askere alan karmaşık bir savaş makinesi kullanıyordu. yirmi beş ila elli yaş arasındaki her erkek hizmetten sorumluydu. Daha genç erkekler ise genellikle malzeme taşıyordu. Bu sistem, İnka'nın birçokunun esasen çiftçi olmasına rağmen güçlü bir askeri varlık sürdürmesine olanak sağladı. Tarımsal kökenlerine rağmen İnka, çoğu erkek bireye temel savaş eğitimi veriyordu. Orduları on, yüz, bin ve on bin kişilik birlikler halinde düzenlenmişti ve her bir birliği yerel subaylar yönetiyordu. İnka'nın kullandığı donanım bölgeye göre farklılık gösteriyor, farklı konu gruplarından gelen belirgin savaş stilleri ortaya çıkıyordu. Bu çeşitlilik, çeşitli çatışma durumlarında uyum sağlama yeteneklerine katkıda bulunarak askeri güçlerini artırıyordu. Dağlık bölgelerden gelen birlikler sapan ve bolalardan, kıyı bölgelerinden gelenler ise mızrak ve yaylardan yana tercih yapıyordu. Uzaktan kullanılan silahlar düşmanları yakın dövüşe girmeden önce zayıflatmak için kullanılıyordu. Yakın mesafelerde İnka etkisini maksimize etmek için tasarlanmış sopa ve mızraklar kullanıyordu. Genellikle kültürel anlamlar taşıyan süslemelerle bezeli bu silahlar, savaş aletleri oldukları kadar onların kimliğinin de sembolüydü. İnka, savaşta da korunmayı önceliklendiriyordu. Yün, kamış ve zaman zaman metalden yapılmış miğferler, yastıklı yün zırhlar ve kalkanlar giyiyorlardı. Bu giysiler zengin süslemeleriyle kültürel miraslarını yansıtıyordu. iki yüz bin civarında bir ordu ile karşılaşıldığında şöyle bir soru gündeme geliyor. Bu kadar küçük bir kuvvet onlara nasıl galip gelebilir?
Bu keşif, askeri strateji ve güç dinamikleri hakkında bildiklerimizi tamamen değiştirdi. Tarihin seyrini değiştirecek olan İspanyol Fatih Francisco Pizarro devreye giriyor. on beşinci yüzyılda Güney Amerika'nın batı kıyısına seferler düzenleyerek İnka İmparatorluğu ile karşılaşan ilk Avrupalı oldu. Aztek İmparatorluğu'nu fetheden kuzeni Hernan Cortes'ten ilham alan Pizarro, misyonunu desteklemek için İspanya Kralı beşinci Charles'la iletişime geçti. Zenginlik ve şan vaadiyle yola çıktı. Pizarro'ya Panama'nın güneyindeki toprakları İspanyol kontrolüne alma yetkisi verildi. Bu yetkiyle birlikte on beş otuz yılında Aralık ayında Panama'ya doğru yola çıktı ve ardından Kolombiya'ya doğru denize açıldı. Başlangıçta yüz seksen Fatih ve otuz yedi atla yola çıktı. Daha sonra takviye kuvvetler adamlarının sayısını inanılmaz bir şekilde iki yüz altmış kişiye çıkardı. Yine de güçlü İnka İmparatorluğu karşısında büyük bir zorlukla karşılaştı. Şansa rağmen Pizarro ilerlemeye devam etti ve on beş otuz ikide İnka ile iletişim kurdu. İnka İmparatoru Atahualpa ile tanışması ise Kasım ayını bulacaktı. Ancak yeni gelenlerin küçük grubundan etkilenmeyen İnka, Cajamarca kasabasında tekrar buluşmayı kabul etti. Pizarro'nun adamları, imparator ve onun korumalarıyla beklenen çatışmaya hazırlık olarak kasabayı ele geçirdi. Atahualpa geldiğinde bir sedye üzerinde taşınıyor ve etrafında altın ve gümüş süslemelerle bezeli hizmetkarları vardı. Bu görüntü zenginliğe aç olan İspanyollar için büyüleyiciydi. Pizarro, Atahualpa'nın Katolik kilisesine ve beşinci Charles'ın otoritesine teslim olmasını talep eden bir elçi gönderdi. İmparator, kendisine sunulan kutsal kitabın önemini anlamayarak onu hakaretle bir kenara fırlattı. İşte Pizarro'nun beklediği an buydu. Santiago sessiz seslenişiyle Pizarro'nun adamları gizlendikleri yerden fırlayıp misi küvvet müretip K atarak süvari ve piyade birlikleriyle taarruza geçtiler. İnka daha önce ateşli silahlarla hiç karşılaşmamıştı ve aniden gelen gürültü ve duman paniğe neden oldu. İşte olayların gerçekten şok edici hale geldiği nokta. İspanyolların ani saldırısına hazırlıksız yakalanan İnkalılar panik içinde birbirlerini ezerek kaçmaya başladılar. Pizarro çatışmanın göbeğinde taşıyıcıların üzerinde kalan Atahualpa'yı yakalamayı hedefliyordu. İmparatoru indirmeye çalıştı ancak odak noktası taşıyıcılar oldu. Onlar düştükçe diğerleri yerlerini almak için hızla koştu. Çünkü Sapa İnkaların düşüşü düşünülemezdi.
Nihayetinde süvariler saldırıya geçti, sedyeyi devirdi ve Atahualpa'yı yakaladı. Liderleri alınca İnkalıların direnişi çöktü. Sonrasında yaklaşık yedi bin İnka savaşçısı ölü yatıyordu. İspanyollar ise sadece bir kayıp verdi. Pizarro, Atahualpa'nın serbest bırakılması için bir oda dolusu altın ve gümüş talep etti. Bu işlem gerçekleştirildi ancak imparator daha sonra İspanyollara karşı bir komplonun içinde olmakla suçlandı ve idam edildi. Atahualpa öldüğünde İspanyollar imparatorlukun başkenti Cusco'ya yürüyerek imparatorluk üzerinde kontrol sağlamaya başladılar. iki yüzün altında bir fetihçi nasıl olup da çok daha büyük bir orduyu yok etti? Cevap aldatmada yatıyor. İnkalar büyük ölçüde silahsızdı ve bir pusu beklemiyorlardı. Karşılaştıkları birkaç arkebüz yavaş ateş eden ve isabetsizdi. Ancak bu silahların yarattığı ses ve duman İnkalılar arasında panik yarattı. Süvari saldırısı da oldukça korkutucuydu. Özellikle atlarla tanışık olmayan bir nüfus için. Üstelik İspanyolların yararlandığı bir diğer unsur da önceden İnka nüfusunu harap eden hastalık etkisiydi. Sapa İnkalar bir salgın nedeniyle ölmüş ve bu da imparatorluğu zayıflatan bir iç savaşa yol açmıştı. İspanyollar geldiğinde Atahualpa gücünü tam olarak pekiştirememişti. İnka inanç sistemi Sapa İnka'yı kutsal kabul ediyor. Bu yüzden onun aleyhine hareket etmeyi düşünmek dahi akıllarının ucundan geçmiyordu. Oysa bunu yapmak akıllıca olabilirdi. Bu mükemmel koşulların birleşimi bir grup İspanyol fetihçinin yeni dünyanın en büyük imparatorluğunu devirmesini sağladı. Ancak yüzeyin altında çok daha fazlası var. Bu tarihi dönüşümün arkasındaki karmaşık faktörler ağını ortaya çıkarmakta.